Merhaba arkadaşlar, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kendine has mükemmel lezzetiyle zeytinyağlı boncuk fasulye yapacağız. Kesinlikle tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli. Geçelim yapılışına. Fasulyelerimizi öncesinde yıkadık. Uç kısımlarını temizleyip bir kısmını bu şekilde doğrayacağız. Bir kısmının da iç fasulyesini alarak bütün fasulyemizi işlemi tamamlayacağız. Bakın bu şekilde. Arkadaşlar zaten fasulyenin böyle boğum noktaları var. İç fasulyelerden parça parça o şekilde doğrayabilirsiniz. Bir kısmını da bu şekilde içini açarak iç fasulyelerini alalım. Böyle bu taneler de ayrı ayrışınca arkadaşlar gerçekten harika bir lezzet katıyor. Zaten kendine has bu lezzeti de başka bir şey. Kesinlikle tavsiye edeceğim bir tarif. Bakın bu şekilde. Bir kısmının iç tanelerini alarak bir kısmını da bu şekilde tamamlayarak tüm fasulyelerimizi doğradık. Geçelim diğer malzemelerine. Soğan, biber ve sarımsak kullanacağız arkadaşlar. Miktarlarını açıklama kısmına ekleyeceğiz. Oradan da ayrıntılı olarak bakabilirsiniz. Soğanımızı bu şekilde küçük parçalar yemeklik halinde doğrayalım. Aynı işlem için biber ve sarımsağımızı da yapacağız. Birkaç parçaya bölsek de yeterli sarımsaklar için. Tenceremize bir miktar yağımızı alalım arkadaşlar. Onu öncesinde ısıtalım. Soğan, biber ve sarımsak karışımını ekleyelim. Soğanlarımız rengi değişip sararıncaya kadar biraz kavuracağız bunu. Domatesin kabuğunu soyup rendeledik. Karışımın üzerine ekledik. Bir yemek kaşığı salçamızı da ekleyelim. Salçamız ve domates şöyle tamamen birbirine özleşene kadar işlemini devam ettirelim arkadaşlar. Tamamen birbirine karışacak.
Bakın bu şekilde tamamen karıştı. Bakın şöyle göstereyim. Fasulyelerimizi ekleyelim. Fasulyelerimiz renk değişimi yapana kadar hiç su eklemeden kendi suyunu zaten biraz da bırakacak. Bu şekilde kavurmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Zaten onun renk değişimini fark edeceksiniz. O işleme kadar kavurma işlemi devam. Bakın bu şekilde fasulyemiz tamamlandı. Üzerine tuzunu ekleyelim. Arkadaşlar bu yemekte baharat kullanmıyoruz. O kendine has, o mükemmel lezzetinin tadı değişsin istemiyoruz. Sadece tuz kullanıyoruz. Onu da damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Üzerine bir su bardağı sıcak suyumuzu ekledik. Ve yumuşayıncaya kadar pişirme işlemi devam edecek. Daha sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Lütfen bize destek olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Sevgiyle ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.